Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir börek tarifim var. Şöyle iç harcını görüyorsunuz. Muhteşem bir börek tarifi. Hem çok kolay hem çok lezzetli. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun diyorum. Ve sizi fazla bekletmeden tarifimi yapmaya başlıyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım. Tezgahımın üzerine unumu eleyerek bıraktım. Orta kısmında şöyle kendime bir havuz oluşturuyorum. İçerisine 2 yumurta akını ilave ettim. Yumurtanın sarılarını üzeri için ayırdım. 1 tatlı kaşığı tuz. 1 paket kuru hamur mayası kullandım. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullandığınız zaman yarım paket kullanmanız yeterli olacaktır. Yani 20 gram kadar yeterli gelecektir. 1 yemek kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Daha sonra kenarlarına yarım çay bardağı mısır unumu ekledim. Mısır unu böreğimize gevreklik verecektir arkadaşlar. Mutlaka bir deneyin, muhteşem oluyor. Daha sonra üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı suyumu ilave ettim ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Spatulamla şöyle toparlaya toparlaya hamurumu iyice özlü bir kıvam elde edinceye kadar yoğurdum. Kaldırmadan önce 1 yemek kaşığı dolu dolu tepeleme tereyağımı ilave ettim. O tereyağını da iyice hamuruma yediriyorum. Tereyağınızın oda sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor ki kolay bir şekilde hamura yedirelim. Hamuruma tereyağını iyice yedirdim. Daha sonra üzerini örtüp oda sıcaklığında mayalanması için bir kenara bıraktım ve iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. İç harcı için büyük boy 3 tane kuru soğanımı tertemiz yıkadım. Kabuklarını soydum. Piyaz olacak şekilde iri iri doğrayıp hazırlıyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kuru soğanlarımı doğradım. Ocağımın üzerine tavamı aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. Daha sonra üzerine kuru soğanlarımı boşalttım ve iyice renk alıp karamelize oluncaya kadar soğanlarımı kavurdum. Görüyorsunuz şu şekilde olması gerekiyor. Üzerine bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimi ilave ettim. Tuzunu da ekledim. Daha sonra iyice kavurdum. O pul biberin rengini soğanlara vermesini sağlıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı da ilave ettim.
Harcımız bir kenarda soğuya dursun. Ben hemen şöyle oda sıcaklığında erimiş olan tereyağımı bolca fırın tepsimin alt tabanına sürüyorum. Elinizden geldiğince bolca sürelim ki böreğimize tadını, lezzetini verecek olan bu tereyağı şöyle kenarlarına, altına, her tarafına sürüyorum. Daha sonra hamurumu tezgahın üzerine aldım. Üzerine un serpiştirip tam ortadan ikiye bölüyorum. Hemen elimde yuvarlayıp beze haline getirip bir kenara bırakıyorum. Diğer hamurumu da aynı şekilde ayarlıyorum. Böreğimiz iki katlı olacak arkadaşlar. Bir bezemiz altı, bir bezemiz de üstü için. Altına üstüne bolca un serpiştirdim ve merdane yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Çok fazla ince bir hamur olmayacak. Tepsimizin büyüklüğünde açacağız. Yaklaşık 1 santim kalınlığında olması yeterli oluyor. Yumuşacık bir hamur olduğu için hemen çabucak açılıyor zaten. Evet, hamurumu tepsimin büyüklüğünde açtım. Daha sonra merdane yardımıyla tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Bu esnada size çok ince gelebilir ama piştiği zaman hamurumuz kabarıp dilediğimiz kalınlığa gelecektir. Hemen en alt tabanına lor peynirimi yayıyorum. Bu esnada dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Kaşar peyniri olabilir, yöresel peynirler olabilir. Ben bugün lor peyniri şöyle alt tabanına yaydım. Her tarafına eşit gelecek şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra kavurduğum kuru soğanlarımı şöyle her tarafına yayıyorum. Hem maliyeti çok az hem çok lezzetli bir börek tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Elimle soğanı da şöyle her tarafına yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine bolca ince doğradığım maydanozumu serpiştirdim. Böreğimiz bu şekilde, iç harcı hazır. Tepsimi bir kenara alıp hemen diğer üst katında açmaya başlıyorum. Tezgahımın üzerine unu serpiştirdim ve merdane yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Diğer bezeye uyguladığımız işlemin aynısını bu bezeye de uyguluyoruz.
Hamurumu açtım ve böreğimizin üst katında tepsimin içerisine yerleştirdim. Şöyle kenarlarını iyice yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Şöyle üst katını alta doğru kıvırıp iyice yerleştiriyorum. Kenarlarını alta doğru katladım. Daha sonra elimle iyice düzeltiyorum. Ve bir kaşık yardımıyla şöyle üzerine desen veriyorum. Yine tam tersi yönde olacak şekilde tekrar aynı şekilde kaşığımla bastırarak desenler veriyorum. Evet, böreğimiz hazır ve üzeri için bir tane yumurtamı kırdım. İçerisine çok az tuz ve çok az kırmızı toz biberini ilave ettim. Çatal yardımıyla iyice çırpıp yumurtamızın dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra bir fırça yardımıyla bütün her tarafına gelecek şekilde yumurtamı sürüyorum. Ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar, çünkü herkesin fırınına göre pişme süreci değişecektir. Arada bir kontrol edelim. Şu şekilde renk almışsa böreğimiz pişmiş demektir. Ayrıca fırına göndermeden önce üzerine tereyağı parçaları yerleştirdim. O şekilde fırına gönderdim. Görüyorsunuz muhteşem bir şekilde pişmiş, kabarmış böreğimiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tariflerimi deneyebilirsiniz. Şöyle bir dilim kesip sizlerle doku testi de yapmak istiyorum.
Evet, böreğimizi görüyorsunuz, muhteşem görünüyor. Şöyle içinin bol harcıyla ve içerisindeki karamelize soğanıyla muhteşem bir börek tarifi oldu. Görüyorsunuz. Eğer dilerseniz kuru soğanınızı baharatlarla da lezzetlendirebilirsiniz. Nane, kekik, reyhan gibi aroması yüksek baharatlar da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.